Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Bugün sizlerle kanal tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir video, ilk videoyla da beraberiz. Şu an hani kaç gündür açmaya çalışıyorum, yapamıyorum. Videolar gelecek işte. Hani şu anda yeni kalktım. Yani şunları kapatabilirsem. Ya o ben evet, devam ediyoruz. Şimdi hani Hexxit gelecek, GTA gelecek, ondan sonra Minecraft gelecek, MTA gelecek, ama yine gelecek işte. Bundan sonra zaten internetim benim bayağı iyi bir internet yani. O ne kadar uzun sürerse o kadar hızlıdır. Hani zaten çoğu zaman ben çoğu video çekmişimdir. Bir saatlik videom olmuştur. Yani bunları dedim. Bunu yükleyeceğim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.